Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bu dolunayla ilgili olarak bir eril dişil açılımı yapmak istedim. Şöyle kullanayım, klasik desteleri kullanayım bugün. Nokta destesi ve sihirbazların tarotu destesi de bize eşlik etsin. Ama kameranın açısını çok ayarlayamadım herhalde. Olsun, bu da böyle olsun. E, şimdi küçük bir duyurum var öncelikle açılıma başlamadan önce. E, bu hafta sonu cumartesi günü Ankara'da yaşayan arkadaşlarımız için ya da Ankara'ya gelebilecek olan arkadaşlarımız için e, Sevgi Hoca Ankara'ya geliyor. Aile dizimi yapmıştık daha önce, hatırlarsınız. Kanalı sürekli takip eden arkadaşlarımız bilir. E, tekrar ve çok büyük bir ihtimalle önümüzdeki bir buçuk iki yıl içinde bir daha tekrarlanamayacak. Çünkü e, hoca Amerika'ya geri dönüyor. Normalde Miami'de yaşıyor. E, son kez bizim için Ankara'ya geliyor. Eğer bu çalışmaya katılmak isterseniz, aile dizimi çalışmasına katılmak isterseniz sanıyorum e, cumartesi günü ayın sekizi oluyor. Gene bakayım da yanlış olmasın. sekiz Temmuz cumartesi günü. yedi Temmuz da olabilir. Tam tarihi söyleyeyim. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Ee, Ankara'da e, bir şey düzenlenecek. E, aile dizimi çalışması. Buna katılmak için evet sekiz Temmuz Cumartesi günü sabah dokuz kırk beş civarı başlayacağız. E, akşam altıya kadar falan sürüyor çalışma. E, bizimle iletişime geçebilirsiniz. E, mail atabilirsiniz. Açıklamalar kısmından telefon numaramıza ulaşabilirsiniz. E, ve ilgi, ilgilenen arkadaşlarımız olursa bekleriz. Şimdi bir dolunay var gökyüzünde. Bir oğlak dolunayı. E, dolunaylar biliyorsunuz tamamlanma enerjilerini anlatıyorlar bize. E, bakalım bu oğlak dolunayında e, erille dişil ne alemde, ne yapmışlar? Bunu alayım. Hadi bu, e, bu deste şu deste. Bazen soruyorsunuz hangi deste diye. Sihirbazların tarotu destesi. Eril enerji için bu konuşsun. Dişil enerji için de bu konuşsun. Hadi bakalım. Şimdi gene niyetlerimi her zamanki gibi alıyorum. Bütünün en yüksek hayrına ve bu açılımı izleyecek tüm arkadaşlarımızın en yüksek hayrına olmak üzere bu okumayı yapmaya niyet ediyorum. Bunun bir farkındalık oyunu olduğunu unutmayın. Tarot sanılanın aksine bir fal değil, bir hem bilinçaltı okumasıdır, hem de Astrolojinin dünya üzerindeki iz düşümüdür. Aynı zamanda kadim bir öğretidir. Bu banttan dinleyin, oldu mu? Hani burada bana rahatlık verecek, bana genişlik verecek bakış açısı ne? Onunla ilgili neyi bilmem gerek? Neyi anlarsam buradaki enerjiyi dönüştürebilirim? Bu sorulara cevap aramak için dinlerseniz size daha çok hizmeti olabilir, daha büyük e, faydası olabilir. E, şimdi bakalım eril enerji dişille ilgili ne düşünüyor? Eylem planı ne? Ne yapmak istiyor? Beklentisi ne? E, ve gerçekten hissettiği şeyler ne? Duyguları ne? Şöyle birazcık daha e, ekrana sığdırabilir miyim? Bakalım. Tamam herhalde. Şimdi aynı soruları dişil enerji için soralım. Bu taşları da koydum ki böyle ekran çok mor ve boş gözüküyor. Biraz renk katsın diyerek aynı zamanda taşların da böyle alanda döndürdüğü enerjiler var. Şimdi bir şeyi fark ettiğimiz zaman insan en az kendini biliyor maalesef. Bir şey hissediyoruz içimizde ama o duyguya isim koymakta zorlanıyoruz. Ona isim vermediğimiz zaman ya da ne yaşadığımızı anlamadığımız, bilmediğimiz zaman, bunu tanımlayamadığımız zaman bunun adı travma oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla kendini bil, tüm kadim öğretilerde geçen bir şeydir, değil mi? Kendini bil. Ee, ve zor da bir şey, öyle kolay da bir şey değil insanın kendini bilmesi. Aslında bu oyunu en çok kendimizi bilmek, kendimizi anlamak, kendimizi tanımak için oynuyoruz. Bakalım dişil enerji erille ilgili ne düşünüyor? Gerçekten hissettiği şey ne? Burada düşüncelerini çekiyorum. Şu gerçekten ona karşı olan hisleri olsun. Bu ortası da eylem planı olsun. Buradan bir kart daha çekmek istedim. E, nokta destesi bu, merak eden arkadaşlar için. Bu kart dişil enerjinin alanında şifaya hizmet etsin. Bu kart da eril enerjinin alanında. Bakalım. Şimdi Adalet, İmparatoriçe ve Asa dörtlüsü kartları geldi. Düşündüğü şeyler bunlarmış yani.
Şimdi bu kartları okurken bazen nasıl yorumluyorsunuz diye soruyor arkadaşlar. Yani sadece bazen sondan giriş yapıp başa gelip ortada anlamı birleştiriyorum. Bazen tersten, bazen böyle, bazen ortadan okuyorum, bazen çaprazdan okuyorum. Tamam mı? Bu, bu gördüğünüz versiyonda her şekilde okumanız mümkün. Anın içinde akan enerjiyi esas alarak yapılır okumalar. Ama yeni başlayan bir yorumcuysanız her zaman sondan giriş yapıldığını bilmelisiniz. Mesela burada böyle bir okuma yapıyorsam her zaman sondan giriş yapılır. Ve her zaman merkez kart baskın enerjinin olduğu yerdir. Bu dikkate alınır arkadaşlar. Hani burada böyle tarot eğitimlerinin olduğu videolar da var. Böyle öğrenmek için izleyen arkadaşlarımıza da hizmeti olsun isterim. Şimdi kartlar böyle geldi. Bakalım eril enerji ne yapıyormuş? Ee, eril enerji bir kere eril enerjinin hayatında başka bir dişil enerji olabilir. Başka bir dişil enerji yoksa gündeminde başka bir konu olabilir ve e, burada dişil enerjinin beklentilerini karşılayamıyor olabilir arkadaşlar. Tamam mı? E, buradaki dişilin beklediği şeyleri karşılayamıyor olabilir. Dişil enerjinin beklentilerini çok fazla buluyor olabilir. Yani benden o kadar çok şey istiyor ki ben bütün bunları karşılayamıyorum. Bütün bunlar benim için çok fazla. Benim yapabileceğimden fazlası diyor olabilir. Hatta bu şeyleri e, yersiz, buradaki istekleri yersiz buluyor olabilir. Yani anlamadığı için. E, maalesef eril enerjinin alanında e, bazı karanlık noktalar çok daha geç aydınlanıyor. Dişil enerji daha hızlı aydınlanan, daha hızlı büyüyen, genişleyen, evrime daha açık bir enerji. Dişil enerji hakkı olanı istediğini düşünüyor. Ama eril enerji bunu yersiz buluyor ve böyle savunmaya geçmiş durumda. Hani ben seni zaten seviyorum, sen benim e, hayatımın kadınısın, sen bir imparatoriçesin, benim için, benim imparatoriçemsin ve senin her söylediğini zaten elimden geldiğince yapıyorum yani. Daha fazla ne yapabilirim senin için? Benden daha ne istiyorsun? Bütün bunlar, daha fazlasını istiyor olman e, beni kızdırıyor. E, beni kızdırıyor ve beni manipüle ettiğini düşünüyorum diyor. Ağır geliyor yani. Eril enerjiye buradaki dişil enerjinin beklentisi ağır geliyor, fazla geliyor. Ve eril enerji diyor ki eğer böyle yapmaya devam edeceksen belki de yollarımızı ayırmalıyız. Yani seni seviyorum, benim için çok değerlisin ee, ama ne yapsam olmuyor, ne yapsam sana yetemiyorum, ee, belki de ayrılmalıyız diyor kendi içinde.
Şimdi dişil enerji içinse şöyle, ne istediğini biliyor. Yani alanın hakimi olarak çıkmış. Diyor ki dişil enerji, özellikle kalben dediği şey bu. Yani benim dediğim gibi yapsan, bütün bunları, benim söylediklerimi dikkate alsan hiç sorun çıkmayacak ve her şey çok güzel olacak. Yani biz mutlu olacağız birlikte. Fakat dişil enerji şunu kaçırıyor. Gözden kaçırdığı şey şu. Bir kere iki tane onlunun değişim dönüşüm anlamı var arkadaşlar. Burada ilişki alanını tek başına yönetme isteğinden dişil enerji vazgeçmeli. Yani burada vazgeçmeye bir davet var. Çünkü buradaki durum her ne kadar bunu çok büyük iyi niyetlerle yapıyor olsa da dişil enerjiyi üzüyor. İlişki dediğimiz şey iki kişilik bir şey. Ne sadece dişil var ne sadece eril var. Orası hem sizin hem de karşı tarafın alanı. Dolayısıyla ben ne istediğimi biliyorum ve isteklerim konusunda, taleplerim konusunda haklıyım. Bunlar sana niye yük oluyor? Yani bunların sana yük olması beni üzüyor. Bakın gördünüz mü? İkisinin de kalp kısmında asa onlusu çıktı. Bu, bunu anlamıyorum yani dediği bir yerde dişil enerji. Beklentilerimi fazla bulmanı ve söylediklerimi gerçekleştirmiyor olmanı anlamıyorum. Bu beni üzüyor ve dahası öfkelendiriyor. Dahası, daha da fazlası benim seni yalnız bırakmama, bunun neticesinde de kendimi tek başıma hissetmeme neden oluyor. Hem bazıları için yalnızlık, bazıları için tek başınalıktan açılıyor burada alan. Burada dişil enerjinin fark etmesi gereken şey, en önemli şey, burada asa iki ile güç kartlarının getirdiği mesaj. Yani buradaki öfkenizde gerçekten haklı mısınız? Gerçekten öyle olmak zorunda mı? Burayı bir parça esnetmeniz, bir parça değiştirmeniz, bir parça dönüştürmeniz mümkün mü? Şimdi bir alandan, herhangi bir alandan arkadaşlar, bize sıkıntı veren, darlık veren herhangi bir alandan ancak yeterince acı çektiğimiz zaman sıyrılabiliyoruz, çıkabiliyoruz. Yani yeterince acı çekmeden onu özellikle dişil enerji olarak biz bunu çok yapıyoruz. Değiştirebileceğimizi düşünüyoruz, dönüştürebileceğimizi düşünüyoruz, oldurabileceğimizi düşünüyoruz. Oysa e, olduramıyoruz değil mi? Mesela güneşi her gün doğuran biz değiliz, batıran <laughs> biz değiliz. Mevsimlerin devin, devinimini, ayın döngülerini yapan biz değiliz. Yani hayatlarımızda Bunun gibi. Hani yapabileceğimiz kadarı var. Bir de değiştiremeyeceğimiz kadarı var. Şimdi sizin talepleriniz yapabileceğiniz kadarı mı, gerçekten haklı mı, yerli mi? Yoksa iyi niyetlerle orada bir had aşımı mı yapıyorsunuz? Karşı tarafın sınırlarını mı ihlal ediyorsunuz? Bunu kendinize sormaya davet ediyor burada gelen kartlar. Şimdi klasik tarot destesiyle şunu soralım. Peki burada dişil enerjinin kendiyle yüzleşmesi gerek. Eril enerjiyi burada artık her şeyden vazgeçme noktasına getirmiş. Ee, ama bunların bir anlaşması var. Anlaşma kartı da şöyle. Ee, birçok kadim öğreti içinde e, ruhlar dünyada bedenlenmeden önce bir anlaşma yaparak dünyaya geldikleri söylenir. Buna inanılır. Dolayısıyla burada taraflar birbirlerine her ne yaşatıyorlarsa e, bu, bunu yaşayacaklarına dair bir anlaşmayla geldiler. Yani bu, bunu siz e, karşılıklı e, imzaladınız, onayladınız, kabul ettiniz ve her neyi kabul ettiyseniz bugün birbirinize onu yaşatıyorsunuz. Bu anlaşmayı hatırlatır bu kart bize. Bunun haricinde uzlaşmaya varılacağını da söyler. Yani bu ilişki bitmiş bir ilişki değil, sancılı bir ilişki. Ee, eğer burada eril enerji e, burada kendini savunmaya geçmekten çıkıp bir parça dişil enerjiye yüzünü dönerse, e, onu suçlamak yerine ya gerçekten ne demek istiyor acaba, bu kadın da haklı olabilir mi ya da bu insan da haklı olabilir mi e, diye kendine sorarsa burada bir parça e, daha rahatlayabilir. Çünkü gerçekten bu dişil enerjiyi düşünüyor. Dengeye almakta zorluk yaşıyor olabilir. Başka biri olabilir, iş olabilir, şehir dışında olabilir. Yani burada erili ikilemde bırakan şey her neyse burayı dengeye almakta, partnerini ve diğer faktörü dengeye almakta zorluk çekiyor olabilir. Ama aşılamayacak, geride kalmayacak bir şey değil. Dişil enerji için ise kendisiyle bu alanın iki kişilik bir alan olduğunu, karşı tarafa da peki sen ne istiyorsun? Peki sen nasıl hissediyorsun? Peki benim bu isteklerim onun yapabileceği bir şey mi? E, diye e, sorması, böyle bir farkındalık yaşaması önemli, kıymetli. E, bu size rahatlık verebilir. Yani mesela bir e, jimnastikçiden amuda kalkmasını ya da parende atmasını isteyebilirsiniz. Ama e, böyle nasıl diyeyim, e, bir yüzücüden bunu istemeniz ya da böyle bir futbolcudan bunu istemeniz çok mantıklı olmayabilir. Yani siz kimden neyi istiyorsunuz? O insanın bunu yapabilecek yeterliliği var mı?
E, bunu kendinize sorun. Oldu mu? Bir de bu her zaman bu kadar güçlü olmak zorunda mısınız? Haklı olmak mı önemli, güçlü olmak mı önemli, mutlu olmak mı önemli? Sizin için önemli olan ne? Sizin, siz neyin peşindesiniz? Bunu kendinize sormalısınız. Ee, ve dişil enerji buradaki gelen kart kombinasyonundan anladığım şey şu: anlamalı ki her zaman sizin istediğiniz gibi olmaz. Bazen olur, bazen olmaz. Değil mi? Bazen de olana razı olmak gelir, gerekir. Şimdi bakalım olası yakın gelecekte bu çifti neler bekliyor? Gene kartları çok üst üste açmış olabilirim. Olsun, anlaşılıyor. Yani iki tarafın da egosu çok güçlü. İki tarafın da egosu çok güçlü. Ve eril enerji e, buradaki ilişki dinamiklerini değiştirip dönüştürmek için karşı tarafla konuşacak. Yani bak diyecek, böyle olmaz, sen böyle yapınca böyle böyle hissediyorsun e, gibi bir e, konuşma e, şeyi olabilir. Hmm. Yani burada bazı senaryolar için, e, kolektifteki bazı çiftler için bu bir bitiş konuşması da olabilir arkadaşlar. Sonlandırmak isteyecek de olabilir eril ilişkiyi. Ee, bazıları için, yani bazı senaryolar için, kolektifin bir kısmı içinse e, böyle değişip dönüşelim, hani bir orta yolu bulalım e, tadında bir konuşma da gerçekleşebilir. Yani tabii eril enerji de diyor ki hani bu ilişkide eril olan benim, hani sen dişilsin, bir ipte iki cambaz oynamaz dediği bir yerde. Bu sıkılmış ve bunalmış artık kendine, kendi gücünü, kendi gücünü eline almaya ihtiyaç duyduğu bir dönemin içinde. Dişil enerji de diyor ki ben bu ilişkiye çok emek verdim. Ee, ama eğer olmuyorsa, benim istediğim gibi olmayacaksa her şeye rağmen seni istemiyorum. O zaman arkamı dönüp gitmeye de hazırım diyor. Fakat e, karşılıklı bir e, konuşmaları olacak. Burada bu döngü kapanıyor e, ve taraflar hmm, yani iyi bir şey çıksın diye çok zorladım. Yani taraflar bu ilişki boyunca e, karşılıklı olarak birbirlerini taşımak zorunda kalmış olabilirler. Her iki tarafta ilişkinin bütün yükünü ben taşıdım diyor olabilir kendine. E, Her iki tarafın da birbirine karşı sergilediği tutum, sadece kendi pencerelerinden bakıyor olmaları, ilişkiye ve kendilerine bütünsel bir yerden bakamıyor olmaları, kendilerine ait olmadıklarını hissettikleri bir yerde e, dengelerini kaybetmiş, kaos içinde e, oldu, oldukları hissini onlarda yaratmış olabilir. Ama her ne olursa olsun e, olan hayırdır. E, dediğim gibi e, kolektifte iki senaryo var. E, bazı senaryolar e, için, bazı çiftler için e, konuşup, değişip, dönüşüp e, bir orta noktayı bulmaları ve bu ilişkiyi devam ettirmeleri mümkün. E, bazı çiftler içinse bazen bir şeyin, bazen daha çok yaşamak için yolun bir yerlerinde bir miktar ölmek gerekir. E, bazen bazı döngüler kapanır e, ve dolunay enerjisi bir tamamlanmayı, bir bitişi bize anlattığı için, bu tür enerjileri desteklediği için eğer olmayacağını düşünüyorsanız ve beklentilerinizden e, beklentilerinizden e, esnetemeyecekseniz, taviz vermeyecekseniz, orta yolu bulmaya niyetli değilseniz e, belki de bitmesi e, sürmesinden daha hayırlıdır. E, ne diyordu Ramtha? Olan Tanrı'dır diyordu. O zaman e, şifa olsun dilerim. E, şifa dediğimiz şey farkındalıkla başlar. Aymışlık, e, aydınlık aymışlığımızla gelir. E, aymışlığımıza hizmet etmesini dilerim bu açılımın. E, bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sevgiyle, Namaste.